Bu videomuzda karşılıklı iştirak yatırımlarının Türkiye Finansal Raporlama Standartları uyarınca finansal tablolara nasıl yansıtılacağı konu edinilecektir. Karşılıklı iştirak ilişkisi iki işletmenin aynı anda birbirlerinin öz kaynağa dayalı finansal araçlarına sahip olması durumunda ortaya çıkmaktadır. Karşılıklı iştirak ilişkisinde bir işletmenin yatırım yaptığı işletmenin varlıkları içerisinde kendi payları da bulunmaktadır. Dolayısıyla böyle bir durumda işletmenin kendi paylarını edinmesine benzer bir durum ortaya çıkmaktadır. TFRS'ler uyarınca başka işletmelerin ortaklık hakkı veren finansal araçlarına yapılan yatırımlar, yatırım yapılan işletmenin finansal ve faaliyet politikalarının belirlenmesi kararlarına katılma düzeyine göre bağlı ortaklık, iş ortaklığı, iştirak ve finansal varlık yatırımları şeklinde sınıflandırılarak incelenmektedir. Bu yatırımlardan bağlı ortaklık yatırımları tam konsolidasyon yöntemi uygulanarak, iştirak ve iş ortaklıkları yatırımları öz kaynak yöntemi uygulanarak, öz kaynağa dayalı finansal varlık yatırımları ise gerçeğe uygun değerleri üzerinden yatırımcı işletmenin finansal tablolarına yansıtılmaktadır. Karşılıklı iştirak yatırımlarının finansal tablolara nasıl yansıtılacağı, işletmenin yatırım yaptığı işletmeyi hangi yatırım sınıfına dahil ettiğine göre değişiklik gösterecektir. Buna göre konunun anlatımı şu durumlar için ayrı ayrı yapılacaktır. Konsolide edilen bir bağlı ortaklığın işletmenin paylarına sahip olması, öz kaynak yöntemine göre muhasebeleştirilen bir yatırımın işletmenin paylarına sahip olması, finansal varlık olarak muhasebeleştirilen bir yatırımın işletmenin paylarına sahip olması. Konsolide edilen bir bağlı ortaklığın ana ortaklığın paylarına sahip olması durumunda yapılacak muhasebeleştirme işlemleri TMS 32 Finansal Araçlar Sunum Standardının 33, 34 ve UR 36 paragraflarından açıkça ele alınmaktadır. Buna göre konsolide finansal tablolarda bağlı ortaklık tarafından ana ortaklığın paylarının alımı için ödediği bedelin tamamı öz kaynaklardan düşülür ve bağlı ortaklığın varlıkları içerisinde yer alan bu paylar finansal tablo dışı bırakılır. Ayrıca bağlı ortaklığın ana ortaklığın paylarının alışı, elde tutması ya da satışı dolayısıyla konsolide kar veya zarar tablosuna herhangi bir kazanç ya da kayıp yansıtılmaz.
İşletmenin öz kaynak yöntemine göre muhasebeleştirdiği yatırımlarının işletmenin paylarına sahip olması durumunda işletmenin öz kaynak yöntemini nasıl uygulayacağı konusunda TFRS'lerde açık bir hüküm bulunmamaktadır. Bu nedenle Kamu Gözetimi Kurumu 2013 yılında yayımladığı ilke kararıyla uygulamaya açıklık getirmiştir. İlke kararına göre öz kaynak yöntemine göre muhasebeleştirilen bir yatırımın işletmenin pay senetleri için ödediği bedelden işletmenin hissesine düşen kısım yatırımın defter değerinden indirilir. Karşılığında öz kaynaklarda azaltıma gidilir. Öz kaynaklarda yapılan azaltım için karşılıklı iştirak sermaye düzeltmesi kalemi kullanılır. Diğer bir ifadeyle işletmenin kendi paylarını edinmiş gibi bir muhasebeleştirme yapılır. Örneğin A işletmesinin B işletmesinin paylarının %30'una sahip olsun. A işletmesi B işletmesini iştirak yatırımı olarak değerlendirmekte ve öz kaynak yöntemine göre muhasebeleştirmektedir. Öz kaynak yöntemine göre A işletmesinin B işletmesindeki yatırımının defter değeri 15 milyon TL'dir. B işletmesi cari hesap döneminde A işletmesinin paylarının 10.000 adedini 3 milyon TL'ye satın almıştır. Dolayısıyla karşılıklı iştirak ilişkisi doğmuştur. Bu durumda A işletmesi iştirak yatırımın defter değerini B işletmesinin ödediği bedel yani 3 milyon TL ile B işletmesindeki %30'luk iştirak oranının çarpımı sonucu bulunan 900 bin TL kadar azaltır. Karşılığında da öz kaynaklarda bir azaltıma gider. Böylece sanki işletme kendi paylarının 3000 adedini 900 bin TL'ye satın almış gibi bir değerlendirme yapılmış olur. İşletmenin öz kaynak yöntemine göre muhasebeleştirdiği yatırımlarının işletmenin paylarına sahip olması durumunda ayrıca kar veya zarar ve diğer kapsamlı gelir tablosunda da düzeltme yapılması ihtiyacı ortaya çıkar. Bilindiği üzere öz kaynak yönteminde yatırımın dönem net karı zararı ile dönem kapsamlı gelirinden işletmenin hissesine düşen kısımlar birer kalem olarak işletmenin kar veya zarar ve diğer kapsamlı gelir tablosuna yansıtılır.
Karşılıklı iştirak ilişkisinin varlığında işletme kendi hissesine düşen bu tutarları hesaplarken karşı tarafın elinde bulundurduğu işletme pay senetleri dolayısıyla finansal tablolarına yansıtmış olduğu kazanç ya da kayıpları dikkate almaz. Yukarıda verdiğimiz örnekte B işletmesi elinde tuttuğu A işletmesinin payları dolayısıyla kar veya zarar tablosuna 300.000 TL tutarında kazanç yansıtmış olsun. Bu kazançla birlikte B işletmesinin toplam dönem net karı 5 milyon TL'dir. A işletmesi öz kaynak yöntemine göre B işletmesinin dönem net karından kendi hissesine düşen payı bu durumda 4 milyon 700 bin TL üzerinden hesaplayacaktır. Yani B işletmesinin A işletmesindeki payları dolayısıyla kar veya zarar tablosuna yansıtmış olduğu 300.000 TL tutarındaki kazanç hesaplamada dikkate alınmayacaktır. Dolayısıyla A işletmesinin B işletmesinde %30'luk bir payı bulunduğundan kar veya zarar tablosuna yansıtacağı kazanç tutarı 1 milyon 410 bin TL olacaktır. Karşılıklı iştirak ilişkisinde üçüncü durum finansal varlık olarak muhasebeleştirilen bir yatırımın işletmenin paylarına sahip olmasıdır. Bu durum için de TFRS'lerde açık bir hüküm bulunmamaktadır. Bu nedenle ilke kararında konuya ilişkin düzenlemeler yapılmıştır. İşletme, finansal varlık olarak nitelendirdiği yatırımlarını TFRS 9 finansal araçlar standardına göre gerçeğe uygun değeri üzerinden ölçer. Böyle bir durumda öz kaynak yönteminde olduğu gibi bir konsolidasyon işlemi söz konusu olmadığından karşılıklı iştirak halinin muhasebeleştirmeye herhangi bir etkisi olmayacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.